O gün süpermarkette çok büyük bir indirim vardı. Biliyorsunuz arkadaşlar, indirim denince akla ilk ben gelirim. Bu haberi duyar duymaz çok heyecanlandım. Hemen pılımı pırtımı toplayıp süpermarkete doğru yola koyuldum. Süpermarkete vardığımda çılgınlar gibi alışveriş yapmaya başladım. Cips alıyordum, çikolata alıyordum, kola alıyordum, her şeyi alıyordum. Derken kadının biri benim tuttuğum peluş oyuncağı aniden kapıverdi. Onu oyuncağı ilk ben gördüm. O yüzden oyuncak benim dedim. O da hayır, oyuncağa ilk ben dokundum. Oyuncak benim dedi. Kadının saçını tuttuğum gibi yere yapıştırdım ve kadını dövmeye başladım. O sırada süpermarketteki güvenlik görevlisi bizi gördü ve dışarı attı. Sonra da bir daha bu süpermarkete giremeyeceğimizi söyledi. Ama ben de Sıla'ysam bu indirimden yararlanıp bu süpermarkete kesinlikle girecektim.
Gel vatandaş gel. Bugün indirimin son günü. Sonra ben indirimi kaçırdım diye ah vah etme.
Şey pardon, bir şey soracaktım da bu indirime kahve makinesi de dahil mi? Çünkü bu fiyatı en son iki bin onda gördüm.
Ne sandın ablacığım? Bu fiyatlar tam on beş senesinin öncesinin fiyatları gerçekten. Bizde enflasyon enflasyon yok. O yüzden indirimi kaçırma, seç beğen al.
Oo, gerçekten mi? O zaman marketteki bütün ürünleri alıyorum. Allah'ım bugün ne kadar şanslıyım.
Merhaba, ben alışveriş yapmaya geldim.
Sen kim oluyorsun da bu markete alışveriş yapmaya geliyorsun ha? Sen bu markette kavga çıkardın. Benim marketimde kimse kavga çıkaramaz. Tamam mı? O yüzden defol git buradan.
Ya ne yapsaydım peki? Kadın resmen benim aldığım oyuncağı elimden almaya çalıştı. İşte Sıla'nın aldığı malzemeyi alırsam böyle Sıla sana yapıştırıverir, tamam mı? Yapacak bir şey yok. Dövdüm kadını ama pişmanım. Lütfen ya, ben indirimden yararlanmak istiyorum. Bu indirim kaçmaz. Çok büyük bir indirim. Lütfen bana izin verin. Tüm mağazayı satın alayım ya. Elim ayağım titriyor indirim görünce benim.
Elin ayağın mı titriyor? O zaman kavga çıkarmadan önce düşünecektin, tamam mı? Yürü git, buraya giremezsin. Yasak yasaktır.
Ben de Sıla'ysam eğer bu markete gireceğim, tamam mı? Sen de göreceksin. Tüm o malzemelerin hepsini alacağım.
Yürü git, anca alırsın, tamam mı sen? Bir müşteri kaybedersek bir şey olmaz Allah'tan. Bunun gibi müşterileri kaybedelim. Çünkü bunlar kavga çıkarıyor. Neyse, gel vatandaş gel. Muhteşem Cuma'dan daha güzel indirimler burada. Gel vatandaş gel. Kaçırma bu indirimleri.
İndirimi kaçırma kaçırma diyorsun da beni içeri almıyorsun. Nasıl kaçırmayayım indirimi? Of ya of. Benim bu indirimi gerçekten kaçırmamam lazım. iPhone almam lazım, kahve makinesi almam lazım, abur cubur almam lazım, her şeyi almam lazım. Ama içeri giremiyorum. O kadın var ya, şu an karşıma çıksa yine döverim onu. Onun yüzünden indirimden geri kaldım. Ne yapabilirim kızım, ne yapabilirim düşün. Bir dakika bir dakika. Güvenlik görevlisinin arkasında ne yazıyordu? Sadece görevliler girebilir. O zaman ben de markette çalışan görevli gibi giyinirsem içeri girebilirim. Girmişken de tüm malzemeleri satın alırım. Çok iyi bir fikir. O zaman hemen gideyim görevli kıyafeti giyeyim ve içeri gireyim. Hadi hemen gidip yapayım. Kasada açar
Hayır açamayız. Başka görevli çalışanımız yok, tamam mı? O yüzden sıraya girip bekleyin. Bu indirim kaçmaz çünkü.
Merhabalar güvenlik bey.
Merhabalar, ne istemiştiniz? Buyurun.
Ben mağaza görevlisi Fadiş. Giriş kartımı evde unutmuşum da. Acaba süpermarkete girebilir miyim? Bakın ben mağaza görevlisiyim. Üstümde yazıyor yani.
Aa, sen mağaza görevlisi misin? Aa, bir saniye bakayım. Personel harici girmek yasaktır. Yani sen personel oluyorsun. Tamam, sen girebilirsin. Ama ondan önce şey, e, bak bir sürü iş geldi. Şu abur cubur kutusunu lütfen raflara taşır mısın? O raftaki abur cuburların hepsi bitmiş. Ama biraz ağır, tamam mı? O yüzden hadi şunu taşıyıver raflara.
Tabii tabii. Tabii taşırım. Oo, oo bu ne ya böyle? Bu kaç kilo? Aa, benim ben bunu nasıl taşıyacağım ya? Neyse Sıla, indirim için her şeyi yapabilirsin. Tamam, ben bunu gideyim raflara götüreyim de sonra ben alışveriş... Ay ne alışverişi ya? İçeri girebileceğim değil mi? Çalışmam lazımdı. Ah belim.
Tabii ki de girebilirsin. Sen personel değil misin? Personel buraya girebilir. Sadece kavgalı müşteriler giremez, anladın mı? O yüzden sen girebilirsin. Ne biçim soru soruyorsun ya? Sen işe yeni mi başladın bakayım?
Evet evet yeni başladım ben, bir hafta falan oluyor. Neyse ya, beni daha fazla konuşturmayın. İndirimden ürünler tükeniyor ya. Herkes ürünleri aldı. Ben hemen gidip yerleştireyim diye söylüyorum yani. Zaten bu da çok ağır. Hemen gideyim de bunu yerine koyayım. Hadi size kolay gelsin. Ah ah belim çatladı ya. Bu kadar ağır kutu mu verilir ya? Neyse, indirim için her şey değer. Şu ürünleri alayım da ondan sonra her şey geçecek. Neyse şu adamın yanına gideyim de artık içeri girip tüm ürünleri alayım. Güvenlik bey, güvenlik bey, tüm ürünleri yerleştirdim valla. Şimdi içeri girebilir miyim?
Evet girebilirsin. Yalnız seni takdir ettim. İşini iyi yapıyorsun ha. Hızlıca yapıp geldin vallahi. Tebrik ederim. Hadi gir içeriye.
Oley be! İçeri girebileceğim artık. İndirimlerden yararlanabilirim.
Merhaba güvenlik bey. Ben mağaza görevlisiyim de içeri girebilir miyim?
Bir saniye ya. Sen mağaza görevlisiysen. E bu kim o zaman ya? Hanginiz gerçek sizin?
Tabii ki de gerçek mağaza görevlisi benim.
Hayır, asıl ben mağaza görevlisiyim.
Yalan söyleme var ya, senin saçından bir tutarım, senin kafanı duvarlara vururum. Gerçek mağaza görevlisi benim diyorum.
E başlarım sizin işinize. Hanginiz gerçek mağaza görevlisiyse bana söyleyin.
Ya güvenlik bey, niye bu soruyu sorup duruyorsunuz? Tabii ki de mağaza görevlisi benim.
Güvenlik bey, bir şey söyleyeceğim. Siz bize sorular sorun, biz o sorulara cevaplayalım. Bakalım kimmiş mağaza görevlisi.
Oo, çok mantıklı. O zaman size sorular soracağım. Ve soruları doğru cevaplayan kişi gerçek mağaza görevlisidir. Yanlış cevaplayan kişi ise beni kandırmaya çalışan sahtekarın tekidir.
Benim içim rahat. İstediğiniz her soruyu sorabilirsiniz.
Yani bence hiç gerek yok böyle bir şeye ama madem siz öyle istiyorsunuz tamam, telefonumu çıkardım. Hazırım. Sorulara başlayabiliriz.
Tamamdır o halde ilk sorumuzu soruyorum. Bu Yellow Market'e sponsor olan ilk YouTuber kimdir?
Tamam, hemen cevap veriyorum. Cevap mister Beast. Çok basit.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya? Yellow Market adı üstünde yellow. Yellow ne demek? Sarı demek.
Sarı.
Evet. Yani bu marketin sahibi Mert Sarı.
Aa,
Aferin beyaz gömlekli kız. Soruyu doğru bildin. Mavi gömlekli kız, sense yanlış bildin. O yüzden bir sıfır geridesin, tamam mı? Neyse, ikinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuz, Yellow Market'in sahibi Mert Sarı'nın en sevdiği renk nedir?
Ya internette bunun cevabı yazmıyor ki. Yani bence Mert Sarı'nın en sevdiği renk mordur.
Ya saçmalama. Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Dila Kent'in en sevdiği renk mor. Mert Sarı'nın en sevdiği renk kırmızı tabii ki.
Doğru cevap beyaz gömlekli kız. Bu sorulara verdiği cevaplardan anladığım kadarıyla mavi kız, sen sahtekarsın.
Aa, evet sahtekarım, tamam mı? İndirimden yararlanmak için böyle personel kılığına girdim. Ama siz benim sinirlerimi bozmaya başladınız, tamam mı? Benim alışveriş yapmam lazım. Lütfen alışveriş yapayım. Yalvarırım, ayaklarınıza kapanırım.
Hayır, asla yapamazsın, tamam mı sen buradan alışveriş? O yüzden şimdi defolup gidiyorsun.
Görürsünüz siz, görürsünüz. Bu mağazadaki her şeyi satın almak için geri geleceğim.
Hayır, alamayacaksın, tamam mı? Neyse, hadi beyaz gömlekli kız, git işini yap. Çünkü içeride bir sürü iş var. Çünkü ürün kalmadı. Müşteriler kapış kapış hepsini alıyor.
Ha bu arada siz beni bu marketten atamazsınız, tamam mı? Ben kendi özgür hür irademle giderim. Of ya of ya. Keşke gelmeseydi şu görevli kız. Onun yüzünden markete giremedim. Neyse, zaman daralıyor. İndirim bitmek üzere. Benim hemen saksıyı çalıştırıp başka bir yöntem bulmam lazım. Ne yapabilirim? Hadi kızım düşün, kızım düşün. Aha, buldum. Sürekli stoklar bittiği için yeni yeni kutularla abur cuburlar geliyor. Ben de bir kutunun içine girersem eğer, beni de alıp reyona koyarlarsa reyonun içinden bir çıkarım. Ondan sonra tüm malzemeleri satın alırım. Vallahi ben çok zekiyim ya. Hele konu indirim olunca ekstra bir zekiyim. O zaman hemen gidip yapayım.
Şu teslimatçıya söyleyin de acele etsin. Ürün kalmadı, müşteri bekliyor ya.
Merhaba merhaba. Size bir şey söylemek istiyorum.
Yine ne istiyorsun ya? Sen bu markete giremezsin demiştim. Niye geldin? Neyse, ne söyleyeceksen söyle hemen.
Öncelikle bana bu kadar gergin davranmanıza hiç gerek yok, tamam mı? Ben size iyi niyetimle bir şey söylemek için geldim. Şimdi beklediğiniz teslimatçı daha demin kapıya geldi. İki tane kutu bıraktı ama bir kutu size ait değilmiş. Onu almasanız da olurmuş. Siz beyaz olan kutuyu içeri alıp reyona koymanız gerekiyormuş. Anladınız mı beni? Yani bunu söylemek için geldim. Bana bu şekilde davranmanıza inanın hiç gerek yok. Ben iyi bir insanım.
Aa, çok teşekkür ederim kız. Ben de az önce teslimatçıyla konuşuyordum nerede kaldın diye.
Ya ben böyle bir insanım da siz anlamıyorsunuz. Neyse bakın, özellikle beyaz kutuyu alacaksınız. Üstünde çikolata kutusu yazıyor, tamam mı? Unutmayın. Ben de gideyim de o kutulara bir bakıp geçeyim yani. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Tamam, çok teşekkür ederim. Allah ne muradın varsa versin. Tamam, ben de o halde ne yapayım biliyor musun? Hemen gidip şu kutuları alayım, raflara koyayım. Ondan sonra müşterilere ürünleri servis edeyim. Çok iyi fikir. O halde gidip yapayım.
Ay Ne biçimde kandırdım güvenlik görevlisini. Tamamdır. Şimdi plan çok açık. Ben beyaz kutunun içine gireceğim. Saklanacağım. Güvenlik görevlisi alıp onu marketin içine taşıyacak. Çıktığım gibi alışverişlerin hepsini yapacağım. Tamam, o zaman hemen planı uygulayayım. Çünkü güvenlik görevlisi buraya gelmek üzeredir. Önce şu çikolata kutumu açıyorum. Tamam. Ayağımı atayım. Diğer ayağımı da atayım. Ay, bu kutuya nasıl sığacağım ya? Neyse, ben zayıfçık bir kızım. Her türlü sığarım. Tamam, popişimi de koydum. Şimdi kapağı kapatabilirim. Hah, ay tamam, kapattım. Biraz sıkıştım ama kapandı.
Ay kızın dediği gibi gerçekten iki tane kutu varmış. Kız bana ne demişti? Beyaz kutuyu taşı demişti. Tamam o halde beyaz kutuyu marketin içine taşıyayım. Ay, ay ne kadar ağır bu ya. Bu ne kutusu böyle? Aa bu çikolata kutusu. İçinde bir sürü çikolata var herhalde. O yüzden ağır. Neyse taşıyayım bakayım. Aa, aa, bir saniye telefonum çalıyor. Alo efendim. Ne? Markette abur cubur mu bitti? Hemen abur cubur mu lazım? Tamam o halde abur cubur getireyim. Neyse bu kutuyu burada bırakayım. Abur cubur kutusunu alayım. Ay, çünkü şu an abur cubura ihtiyacımız var. Abur cuburları götürmem lazım. Neyse hemen götüreyim o zaman.
Ah, adam gitti. Beni almadı. İnanmıyorum ya. Resmen gitti diğer kutuyu aldı. Bu planda başarısız oldu ya. Bu böyle olmayacak. Hemen gidip başka bir şey yapmam lazım. İndirim saati bitiyor. Ürünlerin stokları bitiyor. Delireceğim, delireceğim.
Tamamdır. Abur cubur kutusunu koydum. Bir mandalinayı da hak ettim. Ama iş beklemez. Gidip şu beyaz kutuyu da alayım kızın söylediği. Aa bu kutu boşmuş. Ama bir saniye ya. Az önce bu kutu çok ağırdı. Demek ki birisi hırsızlık yaptı ve tüm çikolataları çaldı. Demek ki bu markette bir hırsız var. O halde gözümü dört açayım ben en iyisi. Gidip bir market arayayım.
Of ya, böyle alışveriş yapamayınca benim içime bir üzüntü geliyor ya. Ay, sen ne yapıyorsun?
Dur bakayım, dur bakayım. Markette çikolata çalınmış. Üstünü aramam lazım, anlaşıldı mı? Dur bakayım, üstünde bir şey var mı?
Tamam ara. Ben çalmadım ki. Ben niye çikolata çalayım? Delirdin mi sen?
Aa, sen çalmamışsın demek ki. Tamam, gidip başka müşterilerin üstünü arayayım. Allah! Bu neydi, bu neydi böyle?
Ay köpek avladı, korkma, sakin ol, ne oluyor be?
Ay, ben köpekten çok korkarım da bunu sakın kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme. Ben kimseye söylemem.
Ha, aramızda kalsın, tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Tamam, o halde gidip diğer müşterileri aramam lazım. Hey sen, orada dur bakayım.
Ay, ben daha demin ne duydum öyle? Adam köpeklerden nasıl da korkuyor. Havlamasından bile korkuyor. Yanına köpek gelse var ya vın diye kaçar. O yüzden ben ne yapacağım? Adamın yanına köpekle gideceğim. Ondan sonra adam da köpeği gördüğü an vın diye kaçacak. Ben de bu şekilde süpermarkete gireceğim. Ondan sonra iPhone alacağım, tablet alacağım.
Her şey alacağım. Tüm maaşımı süpermarkette yiyeceğim. Çok iyi bir fikir. O zaman hemen gidip yapayım.
Gel vatandaş gel. Aldın aldın indirimleri için son bir saat.
Merhabalar Güvenlik Bey. Sizi çok sevdiğim biriyle tanıştırmak istiyorum.
Kızım yine mi sen geldin ya? Bugün seninle uğraşamam tamam mı? Yarın gel. Çünkü bugün indirim var tamam mı? O yüzden mağazamda bin tane müşteri var anladın mı? Seninle uğraşacak zamanım yok benim. Yürü git ya, başka zaman tanıştırırsın.
Aa, aşk olsun. Ama bu tanışacağınız şey dünyanın en tatlı şeyi. Neyse, madem tanışmak istemiyorsunuz bence onu biraz sinirlendireceksiniz. Ben gideyim ve ona sorayım bakayım. Tanışmak istemiyor güvenlik görevlisi. Sen ne düşünüyorsun diye. Ama önce şu kemiği tutar mısınız?
Kızım ne saçmalıyorsun ya? Bana niye kemik veriyorsun? Sen manyak mısın ya? Neyse ya yürü git şuradan ya. Allah bana kemik veriyor ya. Kemiği ben ne yapacağım? Yiyecek miyim? Ben köpek miyim ya? Terbiyesize bak ya.
Aa, Paris'ciğim bak şu güvenlik görevlisi senin kemiğini çaldı. Kıs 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 kıs. Saldır ona.
Sen kiminle konuşuyorsun bakayım? Aa! Ayağımı ısırdı bir şey. Ah! Ah! Isırıyor. Aman bu köpek. Allah! Köpekten çok korkarım ben. Kaç anam kaç. Allah'ım yarabbim. Ben kaçıyorum imdat.
<laughs> Ay, gerçekten bunu bilseydim en başından yapardım. Arkadaşlar gördünüz mü? Paris adamı ısırdı ve adam korkuyla kaçtı. Neyse şimdi bol bol alışveriş yapabilirim. Ama öncesinde bir şey söylemem lazım. Şu an ekranda dört tane video var. Bu videoları izleyerek bizimle daha çok zaman geçirebilirsiniz. Çünkü Mert ve ben sizle daha çok zaman geçirmek istiyoruz. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.